Turkcell'le bağlan hayata.
Hayda. Buldum. Bir saniye arkadaşlar. Can sıkıcı bir durum yok. Herkesin cep telefonları yanında mı? Turkcell'ine giriyoruz. Girdik mi? Şarkımızı indiriyoruz. <laughs> İndirdik mi? Son, 2, 3, 4.
Yerli ve yabancı yüz binlerce şarkı sadece Turkcell'inde. Sen neredesin?
İşte halkın başarısı. 2006 yılında 864 milyon YTL'lik net kar. 34,5 milyar YTL'lik aktif büyüklük. Türkiye çapında tam 553 şube. Ve 6 milyonu aşkın müşteri. Halkbank. Bir banka adını ancak bu kadar hak edebilir.
King Ecovacs torbasızdır. Tozu tamamen suyun içine hapseder. Havayı temizler, isterseniz parfüm kokusu yayar. King elektrikli ev aletleri tüm annelerin anneler gününü kutlar.
Saç kökleri beslenemediği zaman zayıflar ve dökülür. Yapılan klinik çalışmalarda Bioksin şampuan ve serum kullanan katılımcıların %90'ında saç dökülmesinin önlendiği, %80'inde saç miktarının arttığı kanıtlanmıştır. Bioksin, saçlarınız dökülmesin.
Hayır ölemezsin. Beni bırakma Luis Alberto.
Egeliler sağlıklıdır. Nedeni ise çok belli. Kızartmadan tatlıya her yemekleri zeytinyağlı. Tariş, Ege'nin lezzeti, Ege'nin sağlığı.
Lavaş gibi gülen inek şimdi Türkiye'de. Lezzetli mi lezzetli, üstelik çok besleyici. Çocukların sevdiği, annelerin güvendiği peynir.
Beko dünyasından çamaşır makinesi fırsatı. Şimdi Beko çamaşır makinesi alana iki programlı bulaşık makinesi ya da fırın 269 YTL. Üstelik World'e özel 3 ay erteleme ya da artı 6 World taksit imkanıyla. Beko, dünya markası.
Saça şekil vermek harika ama her seferinde yıpranıyor. Elidor'dan bir ilk, onarıcı bakım serisi. Önce yıpranmayı onarın, sonra yıpratıcı etkilere karşı koruyun. Elidor onarıcı bakım serisi. Onarın, koruyun.
Yeni 7 gün tam portakalı. Nefis tam portakalı tadı. 7 gün. Senin tadın, senin dünyan.
Hiçbir beyaz özgürlüğü durduramaz. Asıl olan pes etmemektir. Omo, kirlenmek güzeldir.
Yeni Trident Splash.
Çilek, çilek, çilek.
Evet, limon,
Yok canım, olamaz. İki lezzet bir arada mı? Bu Trident Splash. Biri diğerinin içinde gizli iki lezzet. Yeni Trident Splash.
Clear Saç Bilim Merkezi'nde yaptığımız araştırmalar gösteriyor ki erkeklerin saç derisi kadınlarınkinden farklıdır. Erkek saç derisi daha yağlı, daha çok kepek ve daha fazla saç dökülmesi var. İşte bu nedenle yeni Clear erkek serisini yarattık. Erkekler için özel Clear teknolojisiyle geliştirilmiş ilk kepek şampuan serisi. İşte bizim şampuanımız. Yeni Clear Man. Kepeğe son.
Onunla karşılaştığım gün plajdaydım. Ortam çok romantikti. Birden onu fark ettim. O kadar tatlıydı ki.
Onu ilk gördüğümde plajdaydım. Ortam kalabalıktı. Kızlar filan. Bir baktım en güzeli. Bana doğru geliyor.
Elinde de kornetto. Yeni Cornetto Chocolate Dip. Yaz aşklarının buluşma noktası.
Ne bakmışsınız? Yeni baby. Aman yarabbim, çılgın bu kızlar.
Yenilenen Evi Baby, anatomik ve ince yapısı sayesinde bebeğinizin vücuduna tam uyum gösterir.
Yeni evi baby, rahatlığından belli.
Saçını tam istediğin gibi kestirdiysen, iş çıkışı lise arkadaşlarınla buluştuysan, Evlilik teklifi aldıysan, güzel bir hediye ya da çiçek aldıysan, aşıksan ya da aşık olduysan, şimdi tam zamanı. Ülker Golden Çikolata.
Biz yine geldik. Ben gecelik Evi Baby istiyorum. Hayda.
Yeni Ebi Baby iyi geceler. Arttırılmış hüper emici tanecikleri sayesinde 500 gram sıvıyı emer.
Evi Baby'den iyi geceler.
Yo yo. Frozen.
Yeni Opel Corsa.
Aklım hep sende, hep sen Filip'te. Aklım hep sende, hey, hep sen Filip'te. Hep sen Filip'te. Yiyelim, şenlenelim.
I see the colors round me. From high above, I find down to the
Bu baharda gerçekten istediklerinizi bulabileceğiniz tek yer Boyner. Üstelik her şey HSBC Advantage'da 10 taksit.
Turkcell'le bağlan hayata.
BP'den akaryakıtınızı aktifinize alın. 100 YTL ve üzeri harcamalarınızda %4 çift para kazanın. Doldur. Rüyaymış. Değil mi? Vay be.
Cepte çifte sevinç. İstediğin içerik anında cebinde. Hem de sadece 2 SMS'e. Abone ol, seçtiğin içerikle beraber bir düzine içeriğin her biri 2 SMS'e senin olsun. Abone boşluk şov yaz, 39.99'a gönder.